Online katılmak üzere arkadaşlar, ben Bilal, bugün sizlerle beraber kafa topu oynayacağız. Yeni şeyler falan gelmiş. Onları falan takacağım size. Şöyle bir çevirelim bunu. Büyük ihtimalle altın gelecek. Elmas gelme olasılığı yok kesin. Aynen, doğru bilmiş. Ama üst gelse daha güzel olurdu. Neyse. Bu da güzel. Param düşmüş benim. Hayır diyelim. Şuradan bir çıkalım. Evet, bunu da açalım. Gördüğünüz gibi değişmiş. Bir taneye, 26 taneye, 130 tamam. 1030, pardon, 1300, 1030. Evet, istekler, bunların hepsini kabul ederim. Eğer siz de benimle maç oynamak istiyorsunuz, buradan çakma siyah yazarak, C'li çakma siyah yazarak şey yapabiliriz. Markete bakalım, yeni bir şey gelmiş arkadaşlar. Bunlar zaten vardı bildiğiniz gibi. Ben herhalde 50 tane altın alacaktım. Ama alamadım, kusura bakmayın. Bir dahaki videomuzda alacağım. Derken yeni bir şey gelmedi herhalde. Aynen, gelmemiş büyük ihtimal. Neyse, bir sezona girelim. Bayağı bir güzel olmuş. Bir şampiyonları girelim sizle beraber. Bakalım neler var neler yok. Aynen, 436 tane. Bu arada gördüğünüz gibi 362 oldu. 362. Başka bir şey hatırlatıyor ama neyse. Bir de bunu alalım. İnternet herhalde biraz yavaş. Çünkü bir şey iniyor. Şunu şöyle bir alalım. Şunu şöyle yapalım. Abi gol attı ya. Paris'te oynanıyor herhalde. Dikkatimi çekiyor hep. Oynayamıyorum ki. Abi yanlış kullandım ya. Beyler, çok kötü oynuyorum. Birkaç gündür giremiyorum. Hep başka bir oyuna takıldım. Video da atamıyorum o yüzden. Kusura bakmayın. Ah, mesajlar da geliyor. Telefonu direkt açar açmaz video çektim. Hop, 3-1 oldu. He gülüm he. 3-2. Küçük kale kullanacaktı amca. Şöyle. Bir de şeyi kaldırayım, siz söyleyin. İstiyorsanız kaldırayım. Hani şu beyaz şey çıkıyor ya. Abi konuşmaktan utanmadım. Beyaz şey çıkıyor ya beyler. Arkadaşlar. Onu da kaldırayım, siz söyleyin. Abi çok kötü oynuyorum şu anda. İnanamıyorum ya.
Böyle giderse kaybedeceğim. 4-3. Kesin kaybettik beyler. Geçmiş olsun. Neyse. Güncelleme güzel olmuş. Hep gözüm oluyor böyle. Işıl ışıl bir şey. Şuna Amerikacı bir şey olmuş. Lan Amerika dedim, İngiltere olmuş. Abi bir git bir git. Lan bir git. Ana. Heh. Hadi hadi. Abi al işte. Tahmin etmiştim ya. Bir tane var dedim. Kadar bir rahat oturayım bir dakika. Şöyle bir durayım. AFK taktiği yapalım. 5-4. Evet. 1-0 önde o kadar. Abi ben ondan önce zıplıyorum. Bir de benim şapkam var. Nasıl alamıyorum? Ay sokayım ya. Oruçlu oruçlu küfür ettiriyorlar ya. Ya git. Ben bunu daha neyini oynayayım? Boş verin beyler, yine bir tane oynarız. Paramız az olsun. Şöyle bir girelim, bir kere atalım. Ben biraz para kasıp arkadaşlar gelmek zorunda kaldım. Gördüğünüz gibi 611 adamın şey var. Ben 331 9 birinci. Ben 191 birinci. Şunu bir izleyelim. İzleyin yani. Adam kesin güzel oynuyor tahminimce. Hop bir sıfır attık. Şöyle bir adam ya bilerek kötü oynuyor ya tahminimce kötü oynuyor bilerek. Şöyle bir taktik deneyeceğim bakayım. Abi yemedi ya. Ya kullanmam aslında. Eğer yenersem çok güzel olacak. 4-2 derken geçmiş olsun kardeşim. 5-2. DR 6-2. 7-2 oldu. Evet, çok güzel oynuyoruz. Yanlışlıkla basıyordum. Derken 8-2 yaptık. Adam büyük ihtimal kaybetti. Şöyle şunu bir kullanayım.
İlk maç biraz kötü oynadık. Evet. 9-2 oldu. Şöyle. Neyse tamam, bırakalım alt. Bırakalım. Bıraktık. Atsın bakalım biraz. Mesela kazan. Ne kadar taraftar geldi? 43 o da iyidir. Tekrar soralım. İşte tekrar oynayalım ondan. İstemiyor, tamam. Bir tane maçı girelim. 1000 puan, 1000 para bir şey yapalım. Sonra profesyonel girelim. Hadi yine de neyse, bayağı uzun yapacağım dedim zaten size. Olsun bari video. Her şeyle beraber çekeyim. Şöyle bir şunu alalım. İnternetimde başlık var. Hep lagdan oluyorlar valla. Aynı bir şey giriyor. Telefon açtığım için hala mesajlar falan geliyor YouTube'dan. Biz bir. Adam hiçbir özellik almamış. Kadın. Hop 2-1. Hatta bunu kapatalım. 3-1. O ilk baştaki adam beni niye o kadar zorladı ya? Ben onu anlayamadım. Ulan bu kadındaki şans var ya. Neyse. 4-1 oldu. Yemedik. Çok şanslıyım. Ne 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 ne. Evet beyler, bu arada dediğim gibi daha önceki videomda her videoyu 20 dakikalara bir şey yapacağım dedim. Bunu da 25 dakikalara bir şey yapacağım büyük ihtimal. Geçen videoyu yapamadım. Neden? Hem bayağı bir kaybettik herhalde ya da kazandık, hatırlamıyorum. Bayağı bir üstünden günler geçti herhalde. 5-6 gün geçti herhalde. Bir de her haftada artık 3 kere video atmayı deneyeceğim. Çünkü hatta yazın belki tam okullar bittiği gün belki 3 tane video aynı anda atabilirim ama 4-5 tane bir günde yani düşünün. Ama onu biraz sıkıntım var. İnternet nasıl olacak bilmiyorum. Önce bir videoları depolayayım. Eğer aynen yüklemeye çalışıp yapabilirsem söyleyeceğim. Büyük ihtimal 2 tane yükleyeceğim aynı günde. O kesin. Evet, yendik şöyle bir. Bunları artık kullanmıyorum, nedenini bilmiyorum. Gelin bir özel maç diyeceğim de 2500 çıkmış doğru. Akıllı lamba ne ya da? Ha şunlar da. Neye yarıyor acaba? Uyurken ne yapıyor bu? Neyse verelim gitsin ya, boşverin. Gelelim.
Bu da güzele benziyor. Amacı olmayan grubun şeyini takmış. Ronaldo'nun şeyini almış. Şöyle alalım. Açık deniyor. Bininci. 1600. Alırız ya. Tahminimce alırız. Şöyle bir. Neyse gözüm kaşındı. Abi bu adamdaki şans var ya şu anda. Abi. Ulan sendeki şans. Beyler bütün yeteneğimi kullanacağım. Evet, bir tane daha at. Hadi bakalım başlıyoruz. Alabilecek miyim? Alamayacak mıyım? 4-1. Artık herhalde şey kapanmış. Bu hemen maçtan sonra bir şey daha oluyordu böyle. Hemen arda arda tekrar zıplayabiliyorduk. O kapanmış herhalde. Niye? Onu da biliyorsunuz, yorum yazarsınız. Sevinirim. Abi sen ne şansın ben. Anasını şey yapayım. Hadi lan çık çık çık. Hadi çık hadi çık. Evet beyler çıktı. Kaçtı dedi. Ben bunlar kapışamam yok dedi. Olmaz dedi. Yanıyor bir dedi. Çaktırmayın. Yeniliyoruz. Abi ben tam hatta bir ara geri bastım gördünüz. 6-4. 6-5. Sonradan bastırdık bize. Abi birileri mesaj atıyor ama göremiyorum şu anda. Kusura bakmasın o var kimse. Abi ver artık hakem ya. Ulan hakem senin ben vereceğim vakti sokayım. Ha? 6-6. Abi ben atmıştım ne güzel ya. Ulan. İnşallah taraftar gitmez. Neyse boş verin, 5000'imiz var. Bir efsaneye girelim. 11 dakika olmuş daha. 12. dakikaya giriyoruz. Giriyoruz. Evet. Abi ben niye bu kadar profesyoneller gelmeye başladı ya? Şuna bak, 87. Büyük kara buzlama alalım. Şöyle. Ellerimi terlediye başladı arkadaşlar. 1-0. Abi şuraya hep gözümü alıyor ya. Ulan var ya çok yanlış yere hazırlamışım. Yoksa ben size içinde almıştım orada.
Evet, 1-1. Aga. Uyuz oldum. Ha git. Hangisine? Uyuz oldum ben buna. Hakem istersen 1 milyon kere ver ya. Aga. Hayır, onu atmalıyım bak. Git. Ha? Şimdi o kullanacak kesin benim tahminimce. Evet, kullanalım da. Ha şimdi sıçtık, o kullanacak. Ha ben dedim ya. Şimdi büyük kaleyi falan kullanacak. 4-2 tam kullansın artık. Beraberlik geçeceğiz. Kullan kullan. Onu kullanacağım mı? Gel. Bir ara bende bug oldu orada. Toplar birbirine falan çarptı. Çok kötü olmuştu ya. O yüzden maçı kaybettim herhalde. Neyse, onu kullanamadı. Bir sayı ileride şu anda. Şuna karşı. Ve 5-3 oldu. Adamın benden fazla taraftarı var. 900'lerdeydi. Evet. Arkadaş güzel oynuyormuş. Tebrik ediyoruz. Çok şanslısın falan diyelim şöyle. Ama şimdi biz bir yenildik, bir şey aldık yani. Büyük ihtimal taraftar kazanacağım bundan. Tahminimce. İyi bir 40 herhalde. İnşallah 100 tane gelse ne güzel olur. 100 tane geliyor mu? Geliyorsa çok güzel. 53 tane geldi. Tekrar soralım. İstiyorsa tekrar oynarız. Neyse, 400 tane taraftarımız oldu abi. Teşekkür ederiz. Ee, birkaç kere daha hapishaneye girelim. Sonra özel odalarda gireriz. Evet. Umut Duygu. Umut Duygu. Yanlış yazdım. Umut Duygu yazmak istemiş arkadaş herhalde. Benim kullandığım şeyler gelmiş genellikle. Klon kaleci geldi. Evet. Artıyor arkadaşlar. Bu da benim için güzel oluyor. Çünkü benim asıl amacım hep birinci olmak değil, bir de taraftar kasmaktı. Çünkü mesela diyelim bir tane adam geliyor karşınıza. Adamın bir tane taraftarı var. Sen bir şöyle diyorsun. Bu kesin çok profesyonel biri. Bana gol atacak falan bir ara şey oluyorsun yani. Şöyle şey atmasalar bana. Mesela.
Hop 3-0 oldu. Güzel. Abi yanlış kullandım ya. Bende ani panik ataklık var. Hem de bayağı bir var. Çok ani panik ataklarda çok kötü şeyler oluyor. Hadi gel, bunu istiyorsun. Biliyorum dostum. Lanet olsun hadi. Abi kaleci şey verecek. Hay senin ya. Dayı sen şuna bir tane buzlanma versen var ya. Tadından yenmez. Vereceğim mi hakem abi? Hakem abi. Yapma. Al işte çocuktaki şans. Tövbe ya. Tabi avantajlı lavuk. Verme. Verme. Tırstım lan. Dırırın, 4-3 oldu. Beyler sinirlendim. Müziğimi alayım. EXO bene bene nene nene nene. Evet 4-4. Get low. Hadi get low adına. Bir göt. Göt derim lan çaktırma. Get low diyecektim. Yo ben aldım ki maçı sonuçta benim için. Ana gol girdi. Yazık oldu lan. Ama 7 dakika olmuş. Bir tane özel odaya girelim. Bunlar ne kadar gel? Büyük ihtimal 20 tane bir şey gelecek. Aynen 23 gelmiş. Ve 470 oldu. Sonra 30 tane daha 500. Evet. Arkadaşlar size çok büyük sürprizim var. Abone olunca iş yapacağım. Hem de çok büyük bir çekiliş. Çok güzel çekiliş vereceğim. Şu kulaklığımı da iyi takayım. Umarım buradan iyi ses geliyordur. Hep aşağıdaydı. Güzel ses gelmiştir. Bir dakika şunu şöyle bir ayarlayayım ki daha güzel ses gelsin. Şu anda birbirimizi görmüyoruz. Derken 1-0 yaptım. Ben böyle oynuyorum. Biliyorsunuz zaten çoğunuz. Abi. Hop 2-0.
4-0. Son anda attı ya. Aa. Ama ben ondan yok, o benden önce bitecek şeyi. Tahmin ettiğim gibi oldu. Neyse, gol atsın bırakın. <laughs> Yetişirdim belki. Aa, o neydi öyle? O neydi? O neydi? O neydi? Kendime gol attım değil mi ben? Oğlum, çok saçma oldu, bir dakika. Buradan Berfina Ahmet'e selamlar. Tanımıyorum ama yine de olsun. Şöyle bir hop, 6-2 oldu. Güzel gidiyoruz derken şöyle şöyle, tamam neyse. 19 dakika oldu. 20 dakika. Son bir maç daha atalım, sonra videoyu bitiririm. Şuradan bir çıkalım artık. Ya da tam 20 dakika olmuş ya. Kapatsam mı? Bilemedim ki. Neyse arkadaşlar, sonraki videomuzda da aynı şekilde yaparız. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.